Mesela zamanı mazi. Uzun öyle bir ademistan değil mi zahiren? Şu anda var mı bu zamanı mazi? Yok. Yani milyonlar, milyarlar insan böyle itikad ediyor yani. İnanmaz inşallah. Geçmiş, geçmiş tarih. Tarih yani. Tarihe bırakmış yani. Ben yok olduktan sonra arkada tarihin ne kıymeti var ki misal yani. Öyle, öyle biliyor, o kadar. Yokluğa gitmiş, hep yaşamışlar. Öyle biliyor. Ademistan ne? Öyle değil diyor şeyler. Peki nedir o ya? Bak nedir? Zamanı mazi. Diyelim mesela bin dokuz yüz doksan yedide miyiz? Peki iki bin sene olunca bu doksan yedi mazi olmayacak mı? O mazide bugünkü günümüz ayın bugün kaçı? on bir, on bir neydi? Ekim değil mi? on bir Ekim üç sene sonra cumartesi günü bu on bir Ekim günü bu akşam mazi olmayacak mı? Yokluğa gitmiş olmayacak mı? Şimdi zamanı haldir. İleride nedir? Burası mazidir yani. Zamanı mazidir. Yokluğa gitmiştir. Ama imanla bugün şu toplantımız bir talebi ulum ders olmakla ebedi alemin inkılap etmiyor mu? İntikal, bak, ebedi intikal ediyor. Şimdi bütün zamanları bu şeyden müsaade edelim. Zamanı mazi diye. Onu diyor. O zamanı mazi, bir zamanları zamanı haldi. Yani içinde bulunduğumuz zaman idi zamanı. Bak nedir şimdi? He. Bütün o, o uzun zamanı mazi, felsefenin gördüğü gibi bir mezar ekber, bir ademistan olmadığını, zamanı mazi. Ama o zamanı mazi zamanlarında neydi? Zamanı haldi değil mi? Hayır, şu an öyle yani. Peki nedir o o? O belki istikbale ve saadet ebediye atlamak için ervah afiline usul eden, sönen, hani usul ya, ruha müslüman, o, o ruhlara, ölecek ruhlara bir medarı envar ve muhtelif basamaklı bir miraç-ı münevver. Var mı miraç? Yani basamağı ayrı ayrı. Kimisi hizmetten yükselir. Bu var diyorsa diyor, kimisi sabırdan. Böyle böyle. Her İslam'a göre dünyada fazla onlar müşterektir de var, bana ayrı tabii. Şeyine göre. Ayrı ayrı böyle. Sanki o zamanı mazi muhtelif basamaklı bir miraç-ı münevver. <coughs> Miraç biliyorsunuz. Yani yükselmeye böyle mi? Allah. Şu bak tefekküre bakın. Edebiyat mı dersin, teşbih mi, temsil mi? Şöyle bak ne diyor? Neyden?
Bütün zamanı maziki zulmat dağıtıp uzun zamanı mazi felsefenin gördüğü gibi bir mezar ekber, bir ademistan olmadığını, belki istikbale ve sade bir atlamak için ervah-ı afiline bir medar-ı envar ve muhtelif basamaklı bir mirac-ı münevver ve ağır yüklerini bırakan ve serbest kalan ve dünyadan göçüp giden ruhların nurani bir nuristanı. Ya hem diyor dünyadan geçen böyle giden, giden ruhların nurani nuristanı, zamanı mazi yani. Buldukları zaman. Hem giden böyle diyor. Niye diyor? Çünkü sade ebediye dünyada hayata göredir. O zamanı hal dediğimiz var ya, o zamanı haldeki hale göredir şey. Onu değil mi hocam? Dünyaya göredir diyor mesela. Şu zamanı haldir bu. Bak bu topla orada ebedi sade alem inşallah nurani meyveler verir, neticeler veriyor yani. İşte onun için o da o ahiretteki o şey bir o zamanı halin neticesidir gibi yani şeydir.